Oran Delisi kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizler için çıkardığımız ilk yarı bir buçuk üst oranı ile maçların ilk yarılarında gol olup olmayacaklarına bakacağız. İsterseniz oranlarımıza geçelim. Yine her zaman bizim tarzımızda olduğu gibi tek bir oran ve tek bir sonuca ulaşmanız için başlıyoruz. İlk yarı bir buçuk üst oranı bir elli sekiz. İki adet karşılaşma çıkıyor. İkisinde de ilk yarı gol çıkmış. Bir diğer oranımız bir altmış üç. Yine ilk yarı bir buçuk üstten. Yine gol çıkmış. bir altmış dokuz. Yine çıkmış. bir yetmiş. Yine çıkmış. bir yetmiş dört. İki tane karşılaşma yine çıkmış. bir yetmiş altı. Videonun sonlarına doğru tek tek hepsini işaretleyerek de göstereceğim. Yine çıkmış. Skorlar da enteresan. bir seksen bir. Bunda da çıkmış. bir seksen üç. dört karşılaşma, dört karşılaşmanın dördünde de ilk yarı gol çıkmış. iki kırk üç. Bu iki kırk üç çok değerli bir oran. Tekrardan gösteriyorum şöyle. on üç tane karşılaşma çıktı. İlk yarı bir buçuk üstte iki kırk üç ise oran. İsterseniz hepsini tekrardan bir bakalım. Ne demiştik? bir elli sekiz, bir altmış üç, bir altmış dokuz, bir yetmiş, yetmiş dört, yetmiş altı, seksen bir, bir seksen üç ve iki kırk üç. iki kırk üçü de seçtik mi? Toplam otuz adet karşılaşma var. otuz adet karşılaşmanın tamamında ilk yarılarında gol çıkmış. Ve maç genellerine baktığımızda bir maç hariç hepsinde bir buçuk üst olmuş. Ama bizim önceliğimiz her zaman canlı tahminlerde ilk yarı sıfır buçuk üst. Oranları tekrardan bir daha bakalım. bir elli sekiz, bir altmış üç, bir altmış dokuz, bir yetmiş, bir yetmiş dört, bir yetmiş altı, bir seksen bir, bir seksen üç ve iki kırk üç. Bu oranları gördüğünüzde gözünüz kapalı ilk yarı sıfır buçuk üst oynayabilirsiniz.
Her zaman dediğimiz gibi sizlere tek bir oran üzerinden kazandırmaya çalışıyoruz. Çünkü zaman kaybı oluyor ve uğraştırdığı için tek bir oranı gördüğünüzde tek bir sonuca yönelin diye elimizden geleni yapıyoruz. Hepinize iyi günler, bol şanslar.